Türkiye'de en erkenci karpuzun hasat edildiği Adana'da bu yıl 10.500 dönüm alana çekirdeksiz karpuz ekildi.
100 dönümlük alanda bu sene çekirdeksiz karpuz yetiştiriyoruz. Adana'dayız, karpuzun başkentindeyiz.
İlgi var mı çekirdeksiz karpuz?
İlgi gerek Avrupa kupalarından kaynaklı ve yurt dışındaki talepte ilgiden memnunuz bu sene.
Hasat edilen karpuzlar hem iç pazarda tüketiliyor hem de Avrupa ülkelerinde.
Son 3 yıldır Adana ilimizde çekirdeksiz siyah karpuz üretimi her geçen gün artmakta. Genelde Avrupa'dan bu karpuza talep çok. Karpuzun içi tam kırmızı, içinde çekirdeği yok. Genelde bunu en çok Avrupa tercih ediyor. Hem ufak olduğu için bir eve girdiğinde, kesildiğinde karpuz en azından <laughs> zayi olmuyor. Hemen kesildiğinde tüketimi oluyor.
Çekirdeksiz karpuza ilgi her yıl biraz daha artıyor.
Avrupa'da bu karpuz aslında üretiliyor. Bizim ülkemizde üretilen karpuz onların maliyetinden düşük olduğu için aslında buradan talep görüyor ve her geçen gün bu karpuzun ekim alanı artmakta. Bu karpuzun genetik büyüklüğe erişmesi bu boyda olduğu için karpuzu kestiğinizde tadı, rengi, kokusu, aroması çok güzel ve Avrupa'ya da çok rağbet gördüğü için genelde karpuzun çoğu Avrupa'ya gidiyor bu.
Bu yıl 55 bin ton çekirdeksiz karpuz rekoltesi bekleniyor. Karpuz tarladan 10 liradan alınıyor üreticiden.